Arkadaşlarımızın isteği üzerine 5 hisseyi analiz edeceğiz. Edip Gayrimenkul 2023 yılında ulaştığı zirvesine yakın yerlerde yatay seyrediyor. Yani bir yıldır hisse yükselmiyor diyebiliriz. Günlük grafikte de yatay seyrettiğini görüyoruz. Ve büyük bir yükseliş beklemiyoruz. Tektu Turizm hissenin yönünde sorun yok ve yükseliş trendinde ve 6.2 seviyesinden geri dönebilir veya bu seviyeyi kırıp biraz daha yükselebilir. Lakin büyük bir yükseliş beklemiyoruz. Etiler Gıda hedef fiyatının 30 seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Hisse yaklaşık 2 aydır yatay seyrediyor. Tekrar 30 seviyelerine yükselebilir. Lakin büyük bir yükseliş beklemiyoruz. Alkm Kimya bir yıldır yatay bir seyir izliyor ve yatay seyri birkaç yıl daha devam edebilir. Trend Gayrimenkul hedef fiyatına ulaşmış ve düzeltmeye girmiş. Hisse bir süredir yatay seyrediyor. Yıl içinde düzeltmesi derinleşebilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Selamla.